Arkadaşlar merhaba, ben Baki Erdoğan. Sıfır yedi on bir iki bin yirmi bugün günlerden pazar. Pancar yeri sürümü yapıyoruz. Bir sürdük, tekrardan bir daha sürüyoruz. Sürmemizin sebebi ise çok kamış olmasından kaynaklı. Şu anda motorumuza geçelim. Sesimizi kısalım. Direksiyonumuzu ayarlayalım. El frenimizi indirelim. İndirdik şu anda. Ekrandan ayarımızı yapalım. Şu anda açık zaten. Şu anda ileri alalım. Devam edelim. Pulluğumuzu indirdiğimizde şu anda traktörümüz otomatik gazı vermiş durumda. Gördüğünüz üzere gaz vermiyorum. El gaz da bu şekilde. Traktörümüz kendi otomatik gaz veriyor şu anda. Pulluğumuz bu şekilde arkadaşlar. beşli on dört. Güzel bir sürüm oluyor. Tabi güzel sürüm olmasının sebebi bir defa sürüldüğü için. Şu anda üçün A'sına gidiyorum. üçün B'si, üçün C'si.
Birazcık müziğimize ses verelim. Arkadaşlar gerçekten Massey Ferguson konfor konusunda üstün bir traktör. Hani e, herkesin almasını tavsiye ederim. Yani ben sevdim. Otomatikli olsun. Her şey her, her yönüyle güzel yani. Konforlu olsun, çekişiyle olsun. Toplamda arkadaşlar bu tarla yetmiş beş seksen dönüm ortalama. Irmağın kenarı, Kortul'da. Kortulu köyünde. Allah'tan zarar ziyan olmazsa buraya pancar ekeceğiz. Üçüncü ayda pancar ekimi olacak buraya. Tabii ki tarla daha tesviye olacak. Bu şekilde kalmayacak. Şu anda yastık başına doğru geliyoruz. üçün C'sinden üçün B'sine, üçün A'sına düşmem gerekiyor. Motorun hızını düşürmem gerekiyor. Şu anda otomatik diferansiyel kilidi de açık. O yüzden şu şekilde açtım. Şu şekilde geri yaptım arkadaşlar. Geri geri geliyoruz. Tekrar ileri gitmek istediğimizde arkadaki debriyajla birlikte üstteki şu turuncu tuşa basıyoruz. O şekilde geri ileri gidiyor. Gerçekten Massey Ferguson konfor konusunda kendisini aşmış. Bazı eksiklikleri var ama konfor olduğu için onlar da bazen göze batmıyor. Mesela en basit şu klima. Klimanın üstte olması, döşte olmaması. Döşte olsa tabii daha da iyi olabilirdi. Çünkü uzun saatler çalıştığın zaman yukarıdan sıcaklık ve soğukluk vurduğu zaman omzumuz ağrıyabiliyor. Şu şekilde direksiyonumuzu düzeltelim. Hidrolik indirelim. Traktörümüz otomatik gazı vermiş durumda şu anda. Yani karşı taraftan güneş vurduğu için tam olarak iyi bir çekim olmadı ama şimdi daha güzel, güneş arkada kaldığı için daha güzel bir çekim oldu. üçün B'si, üçün C'si.
Normalde üçün B'si üçün C'si ile gidemiyoruz. Yani şu anda bu ikinci sürüm olduğu için o yüzden gidiyoruz arkadaşlar. Birinci sürümde olsa ikinin F'si genelde tarla konumu, yani tarla modu olarak geçiyor. Kaplumbağayı alıyoruz. ikinin F'siyle, ikinin D'siyle o şekilde sürüyoruz. Aynı zamanda motorumuz beş bin yedi yüz on üç S Dyna altı. Dyna altı olmasının özelliği bir yönden çok güzel. Hani altı kademeye bölüyorsun vitesi. O yüzden daha da rahat oluyor. Dyna dörtler bu kadar şey değil yani. E, nasıl desem size, hani bizde Dyna dört de vardı amcamın oğlunda. O Dyna dörtler o kadar hani, e, tam olarak vitesi bölemediği için ister istemez bazen çok hızlı bazen çok yavaş. O yüzden bir türlü dengeyi bulamıyoruz. Dengeli, dengeyi bulamadığımızdan kaynaklı da o yüzden biz kendimiz Dyna altı aldık. Daha önce Dyna dört olduğu için. Şu anda kamışı saplandık arkadaşlar. Kamış olduğu için. Çok fazla kamış var. Kamış kökleri çok kalın. Tekrardan tuttu. üçün B'si tekrar. üçün C'si. Aynı zamanda ekranımız var. Ekranımızda e, dönüm ölçer. Ondan sonra yakıt mazot hani hesaplama ve birçok özellik var. Hidrolik indirip kaldırma hassasiyet göstergesi. Yani benim daha bilmediğim birçok özellik var arkadaşlar. Biz gerekenleri kullanıyoruz, gerekmeyenleri kullanmıyoruz. Burada ışıklarımız var. Arka hidrolik hassasiyet ayarları var arkadaşlar. Alt tarafta çift çeker lambalarımız var. Lambaları açmak için. Ondan sonra kuyruk mili. Ondan sonra buzdolabımız var yukarıda. İstiyorsanız şöyle size açayım göstereyim. Yani buzdolabı dediği de normal klimaya bağlı olan bir soğutma sistemi. Bu şekilde bastığımızda gördüğünüz üzere arkadaşlar yükselmeye başlıyor. Yükseliyor. Yani güzel bir şey ekranın olması.
Massey Ferguson gerçekten bir rahatlık. Her yönüyle. Segmentlerin arasında en iyisi diyebilirim arkadaşlar. Yani sonucunda bu beş serisi diye geçiyor. beş binlik diye geçiyor. John Deere'nin altı binliklerle kıyaslanabilir bir motor. Ama beş binliklerle kesinlikle kıyaslanamaz. John Deere'nin beş binlikleri bunun yanına yaklaşamaz konfor konusunda. Ama altı binlikler üstün gelebilir mi? Orası tartışılır. Aynı zamanda pulluğun bıçaklar da biraz zayıf. Yani normal bıçaklarını takmadık. Çünkü sürlü yer olduğu için batması rahat olur. Beni buradan izleyen herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle tekrar bir, bir videoda.